Selamlar. Bugün şöyle hepimizin çok iyi bildiğini düşündüğü ama aslında bayağı karmaşık bir konuya dalıyoruz. Şeker. Reçelden kolaya, meyveden ekmeğe, hayatımızın her alanında karşımıza çıkan bu molekülü gelin hep beraber bir inceleyelim. Hadi şekerin bu tatlı ama bir o kadar da karmaşık dünyasına bir yolculuk yapalım. Şöyle bir soruyla başlayalım o zaman. Bir elmadaki şekerle bir kutu koladaki şeker aynı şey mi? Hani ilk bakışta e şeker şekerdir, ne fark eder ki diyoruz değil mi? Ama işte işin aslı pek de öyle değil. Bu sorunun cevabı sandığımızdan çok daha katmanlı. Gelin bu sorunun ardındaki bilime bir bakalım. Peki bu konuyu neden bu kadar deşiyoruz? Çünkü işin ucu doğrudan sağlığımıza dokunuyor. Bakın obezite, diş çürükleri, hatta kalp hastalıkları bu modern zaman dertlerinin çoğunun arkasında genellikle basit şekerlerin aşırı tüketimi var. Yani tabağımızdaki şekeri tanımak öyle sadece meraktan değil, resmen sağlığımız için atacağımız en önemli adımlardan biri. Aslında şeker dediğimiz şey buzdağının sadece görünen kısmı. Kendisi çok daha büyük, çok daha kalabalık bir ailenin bir üyesi. Karbonhidratlar ailesinin. Gelin şimdi şeker dediğimiz bu üyenin akrabalarıyla da bir tanışalım. En basit haliyle karbonhidratlar ne mi? Vücudumuzun ana yakıtı. Yani arabanın benzine nasıl ihtiyacı varsa bizim de hareket etmek, düşünmek, nefes almak, kısacası yaşamak için karbonhidratlara ihtiyacımız var. Ve doğada, özellikle bitkilerde bolca bulunuyorlar. Ne kadar önemli olduklarını anlamak için şu rakama bir bakın. Günlük almamız gereken enerjinin, bakın tam yarısından fazlası. Yani yüzde ellisi, hatta altmışı karbonhidratlardan gelmeli. Bu gerçekten de çok büyük bir oran. Bilim insanları karbonhidratları yapılarına göre üç ana gruba ayırmış. Bunu anlamanın en kolay yolu bence Legoları düşünmek. Monosakkaritler dediğimiz tek bir Lego parçası. Disakkaritler iki Lego parçasının birleşmiş hali. Polisakkaritler ise yüzlercesinin bir araya gelip oluşturduğu upuzun zincirler. Hadi şimdi o tekli ve ikili Lego parçalarına, yani basit şekerlere daha yakından bakalım. Göreceksiniz, bu havalı bilimsel isimler aslında mutfağımızdaki çok tanıdık şeyler. İşte en temel yapı taşları, glikoz ve fruktoz. Glikozu üzüm şekeri olarak da duyabilirsiniz, vücudumuzun favori enerji kaynağıdır adeta. Fruktoz ise adı üstünde meyve şekeri. Meyvelere o harika tadını veren de tam olarak bu. Peki, bu tekli parçalar birleşince ne oluyor? Karşımıza çok tanıdık isimler çıkıyor. Mesela çayımıza attığımız o bildiğimiz beyaz şeker var ya, işte o aslında sakkaroz. Sütün içindeki doğal şekere laktoz diyoruz, tahıllarda bulunan şekere de maltoz.
Tamam, tekli, ikili, çoklu dedik. Peki bunun ne önemi var? İşte işin koptuğu yer tam da burası. Bu yapıdaki farklılıklar, yani bir Lego'dan mı, iki Lego'dan mı yoksa yüzlerce Lego'dan mı oluştuğu, vücudumuzun bu besinleri nasıl kullandığını baştan aşağı değiştiriyor. Biri size anlık bir enerji patlaması yaşatırken diğeri yavaş ve istikrarlı bir enerji sağlıyor. İşte o meşhur ayrım, basit ve kompleks karbonhidratlar. Basit olanlar, yani o tekli ve ikili şekerler, vücudumuza girer girmez emiliyor ve kan şekerimizi aniden fırlatıyor. Bu durum, vücudumuzun sürekli olarak yüksek miktarda insülin salgılamasına yol açıyor ve zamanla hücrelerimizin insüline tepkisiz kalmasına neden olabiliyor. Ama kompleks olanlar, yani o uzun zincirler, sindirilmeleri zaman aldığı için kan şekerimizi yavaş yavaş yükseltiyor. Bu da bize çok daha uzun süren dengeli bir enerji demek. Hani bazen tatlı bir şey yedikten kısa bir süre sonra bir anda enerjiniz düşer, bir yorgunluk çöker ya. İşte o şeker koması dediğimiz şeyin görseli tam olarak bu. Basit karbonhidratlar kan şekerini bir roket gibi fırlatıp aynı hızla yere çakılmasına neden oluyor. Kompleks karbonhidratlar ise gün boyu size eşlik eden sakin, dengeli bir dalga gibi. Peki bu dengeli enerji akışı neden bu kadar hayati? Cevap, beynimizde. Bakın, beynimiz enerji için neredeyse tamamen karbonhidratlara bağımlı ve saatte ortalama altı gram glikoza, yani şekere ihtiyaç duyuyor. Bu sürekli yakıt ihtiyacı enerjimizin neden bir anda tavan yapıp sonra dibe vurmaması gerektiğini çok net açıklıyor, değil mi? Şimdi tüm bunları duyunca aman ne yiyeceğiz diye düşünmeyin. Buradaki amaç yasaklar listesi oluşturmak değil. Tam tersi. Bu bilgiyi bilinçli seçimler yapmak için bir güce dönüştürmek. Ne yediğimizi anladığımız an vücudumuza doğru yakıtı verme kontrolü de bizim elimize geçiyor. Şöyle bir toparlayacak olursak, aklımızda kalması gerekenler ne? bir. Şeker dediğimiz şey aslında karbonhidrat ailesinin bir üyesi. iki. Karbonhidratlar yapılarına göre tekli, çiftli ya da çoklu diye ayrılıyor. üç. Basit olanlar hızlı enerji verip kan şekerini zıplatıyor. dört. Kompleks olanlar ise yavaş ve sürdürülebilir enerji sağlıyor. İşte bu ayrımı anlamak dengeli beslenmenin anahtarı. Ve son olarak bu soruyu size bırakıyorum. Sizin tabağınızdaki karbonhidratın hikayesi ne? Bir sonraki öğününüzde tabağınızdakilere bir bakın ve kendinize sorun. Bu bana ani bir enerji mi verecek yoksa gün boyu beni ayakta mı tutacak? Unutmayın, en doğru seçimler her zaman bilgiyle başlar. O yüzden merak etmeye ve öğrenmeye devam edin.